Arkadaşlar merhabalar. Ankara tablo çalışmaları bitti. Burada görebildiğim, yine tablomdan özellikle çıkartıp size aktarabildiğim safkanları aktaracağım. Umarım güzel sonuçlar alırız Ankara'da. Program güzel, çıkan atlar da güzel, önereceğim safkanlar. Beklentim de haliyle yüksek oluyor. Ankara'da bazen güzel denk getiriyoruz Ankara'yı. Birinci koşu handikap on beş, handikap bir ile başlanıyor. Burada iki safkandan birinin kazanması gerekir. Hatta bu iki safkan ikili ruta girmeleri ve ikili bitirmeleri gerekir. iki madenci, beş son parıltı. Biri kazanır arkadaşlar. Ayırmak da istemedim. iki beş beş iki. Diğer atlardan sizin inandığınız, tuttuğunuz varsa tabii ki ekleyin. Arap yarışıdır ama iki beş beş iki ikili bekliyorum ben burayı. Yeterli görmekteyim. Umarım yanıltmazlar. İkinci koşu şart üç üç yukarı İngilizlerde. Burada biri tek kullanmayın. Gökhan da binse üzerine biri tek kullanmayın arkadaşlar. Yazın, hani bir nolu safkanı yazın ama tek kullanmayın. Burada kazanacak safkan üç Golden Jet olmalı. Onun da arası var. Buradaki atların çoğu sıkıntılı bakın. Problemli atlar. üç. İyi koşmasını bekliyorum. Beklediğim koşuyu yaparsa kazanır. Yalnız bunu da geçebilecek bir safkan var. dört nolu safkan. Yarışın sürprizi start sorunu var. Starttan düzgün çıkar ise şayet bu grubu geçer. Hani üç falan dinlemez. Biri de dinlemez. dört o yüzden bomba bir attır. Yazmak isteyen arkadaşlarımıza ikinci at olarak öneririm. bir, altı ve yediyi birlikte düşününüz. iki beş ben de çıkmadılar. Varsa inandığınız tabi bu iki beşten. üç tek olabilir, çifti ikili bağlanabilir, koşarsa çok sevindirir bizleri ama elde de kalabilir. Sıkıntı var çünkü üç numaralı safkan için. Umarım düzeltmişlerdir. Hazır sokuyorlardır yarışı. dört de starttan çıkarsa ortalığı karıştıracak ve ganyan olabilecek bir safkan. Üçüncü koşu Maiden üç yaşlı Araplar ya tek olur ya kapatın arkadaşlar. Hani bu kapat şöyle ki artık ikinin kaçacak bir yeri de kalmadı. Apranti ile, derece ile falan at da kalmadı. Yani rakip de kalmadı. Buna rağmen çıkmıyorlarsa bu at sahibinin terbiyesizliğidir. Bilerek ve isteyerek ve kasten bizleri yakmak için atını meydandan çıkartmıyordur. Başka artık yani kazancı döndünüz, tamam, ikincilikler güzel. Yani çıkın artık yani bir zahmet.
Yoksa hepsi yapın, kimin geleceği belli olmaz. A G F takip edebilirsiniz. Ama ikinin artık çıkması gerekir yani. O kadar da Hakan Çelik, o kadar da yapmayın yani. El insaf Hakan Çelikler gibi atçılar, el insaf yani. Dördüncü koşu. Handikap on altı, handikap bir. Burada iki safkan bu yarışı, bu şartı kazanarak girer ve alırlar. sekiz ve altı nolu safkanlar. Bunların ikisinden de sekiz Ceyhan Serdarı. İlk ayaktan güzel bir tek bakın, sürprize kalmış. Bu at sürprizli favori olur burada. sekizi ilk ayaktan tek atayım, beşli yapayım derseniz sekizi tek atın. Zaten fazla at önermeyeceğim. Buraya bir tane rakip var. O da altı. Buranın kaliteli atıdır. Bir gibi, Şerdil gibi. Biraz kilo uygun ve Gökhan var üzerinde. Yani sekiz geçilirse altıya geçilir. Ama bütün şart handikap on altı uyumu direkt sekizde Ceyhan Serdar'ından yana. sekiz sürpriz atım, altı diğer atları tutmuyorum. Sizin tuttuğunuz, inandığınız varsa ilave ediniz. Yani handikap on altıdır. sekiz gitmez yarışı. altı elde kalır, arası var biraz koşmayı verir. Bakın ortalık o zaman karışır. Yani A G F'lere de çok güvenmeyin ama işi kapatmaya kadar götürebilirsiniz. Direkt dokuza baktım çünkü dokuza yediye falan. Bunlar da biraz handikapta şarta uyuyorlardı. Hani sekiz altı varken de o kadar da değil dedim sadece. dokuz yedi için yorumum bu. Ama kalan grup için dokuz yedi, beş dört üç, bir iki yanında olma ihtimalleri var buna rağmen. Beşinci koşu handikap on beş, handikap bir. Bu mesafede yeterli derecesi olan, uygun kiloyu bulan beş nolu safkan. bir nolu safkanı geçilmemeli. beşin tek olmasını ve kazanmasını bekliyorum. Bakın misli kurgu yapabilirsiniz. Bu da misli kurgulara tek, normal kurgulara da tek. Handikap on beş. Bu at handikap on beş koşmaz, daha yüksek handikapa direkt çıkacaktır. Biraz üst grup atı bu bence. beş nolu safkan. Gelişim sağladılar. Maiden çıkardılar. Dereceli çıktı Maiden'da. Buraları rahat atlaması, rahat kazanması gereken bir safkan. Elde kalır koşmaz. O mantık her zaman olsun aklınızda. Ya gitmediler yarışa ya da bir şey oldu. Ya diğer kalan gruptan birden başlayınız at yazmaya ki beş bir bitmesi gerekir. İki liste böyle olmalı. beş bir. beş olmazsa bir bu aprantiyle kazanır da kalır. Geçemeyebilirler diğer atlar. Çünkü kilolar aynı bakın. Fazla fark yok. Bir ağırlığını koyar yarışa. Ve o kazanır. Hani ikinci atınız bir olsun. Yeterli görmekteyim ben. beş birden sonra da at önermem buraya. Sadece beşin bire geçilmemesi gerektiğini söylüyorum. Yoksa yani beş olmasaydı bir tek olacaktı.
Altıncı koşu K V yedi dişi. Burayı bir tek kullanmayın. Öncelikle bu tavsiyeyi vereyim. Gökhan da biz Gökhan'ın atlar bugün tek de gelmiyorlar. Ben de koşmuyorlar ama. Hayırlısı diyelim. Yani biz gelmez dedi, de, dedik diye de gelmemezlik yapmazlar tabii. Yazalım. Tabii ki yazalım. Tek kullanmıyorsanız. E kim kazanır burayı? dört derim ben koca hanım. Bu grubun atı değil arkadaşlar. Bu grup, bu atın bir grup üçü var. Ahmet Çelik'te. Bir de Ahmet Çelik özelliği var. Ahmet Çelik'in bindiği atların hepsi kaliteli atlardır. İndiği atlar, bakın Ahmet Çelik'i takip edin Ankara'da, Adana'da özellikle buralarda falan. Ahmet Çelik insin yerine apranti yamak sıfır binsin, o at tek olur. Kaliteli atlara biniyor. Seçili atlar gidiyor adama. O da lay lay lom biniyor. Canı isterse kazandırıyor falan. İşte dört grubun en kaliteli atı zaten kalite handikap puanlarını görürsünüz. Yeter ki şarta gitsinler. K V yediyi biz kazanacağız desinler, kazanırlar. İlgilisi Yusuf Akgül. Atınız hazırsa bu grubu geçer. Ben buradan söyleyeyim size. dört. Zaten şart sürpriz çıkarır. O yüzden biri tek atmayın diyorum. İkinci sebep. altı, üç gibi atlar yine yazılmalı bir nolu safkan yanına. Diğer atlar maiden atı dahil K V yedilerde arada bir gelir böyle maiden atları. beş, altı bunlar handikapa uygun safkanlar. Bakın dört gitmez, üç gitmez, bir gitmez şarta bu handikap puanı uygun safkanlar bırakılırlar. O yüzden beş de hadi pencere iki de yazılabilir bu K V yedi. Yani kapatmaya kadar gidilebilir. Ama ikili bağlayalım, çifte bağlayalım. Yani bize bir sağlam at söyle. Tabi bana göre sağlam bir safkan dört. Yeter ki istesinler. dört nolu safkan ilgilileri yeter ki istesin, bu koşuyu kazanır. yedinci koşu şart dört. Burada da sıkıntı var. Ya tek olur ya çok at olur. Bu A G F'ye itirazım yok bakın, kazanabilir üç nolu safkan. üç kazanabilir, itirazım yok. Ya tek olur ya da kapatmaya kadar gidiniz. Yukarıdaki dişi at dört, beş, bir, iki sıralamam bu şekilde. Yani misli kur-, kurgularda tek ama normal geniş kurgularda yanına at ilave ediniz. Yakın, biraz dengeli bir grup. üç, beş ve dört ayrılan atlar bu grup içerisinde. sekizinci koşu şart dört, yamak üç.
Ve dört yukarı Araplar. Bakın bunu, burayı gördüğünüzde ben size çizgisini yapacağım şimdi. Bu atlara dikkat ediyoruz. İşte kolay olmuyorlar. Satışa geliyoruz, dikkat edin. Şu atla da söyleyeyim. Hani ikiyi tek atacak arkadaşlar. Yarışı, ilk yarış çok güzeldi. O yüzden A G F çıkıyor. Doğru aslında A G F. A G F doğru ama e, yamak üç şart dörtlerde biraz sıkıntılı sonuçlar geliyor. Arayışa geçin burada ki benim yaptığım gibi. Yanına mutlaka at yazın. Çalışmamda ben de üç Seval, Sevalcan. Daha önce de söyledim bu atla ilgili. Ya, handikap düşüyorlar ya hatta bir sorun vardı bilmiyorum ama bakımı yapmışlar. Üçüncülük geldi bu attan. Handikap on altı elli dokuzda. Ha, bu şart dörde artık para kazanamadı. Bu sezon bitiyor. Çim atı Sevalcan. Ya artık bir yerlerde bir şey yapman orası burası. üç. Net kazanır da mutlaka yazın. Tabi bende tek oynanabilir bir safkan. Risk alınabilir bir safkan çıkıyor. üç ton safkan. Rakip tabii ki rakip saydığımı sayarım ben. altı, bir bunlar hep rakip olacak. Zaten şart dört, yamak üç aprantiler yarışlarında genelde sürpriz zaten çıkıyor. Aprantiler Apache gibi yarış biniyorlar. Kendi aralarında. Normalde normal yapıyorlar ama kendi yamak yarışları anormal bitiyor. O yüzden kapatmaya kadar gidebilir iş. iki A G F'dir yazılır. Bakın hani her ne kadar beklemiyorsam da iki, beş, yedi, dört Bekir abi. Sıkıntılı geliyor Bekir abi. Düzeltemediler. Sevalcan gibi. İşte üç düzeldiği için üçten yanayım. Ancak dört olur da bugün koşuyoruz derse ler, iyi koşuyoruz derseler Jockey, apranti at. Bekir abi grubun kaliteli atı. Yani bombasını, sürprizini yapar gelir. En azından bunu söyleyeyim. üçten sonrasını tarayınız. Ama çifte bağlanır, misli kurgulara tek atılır, kime atalım derseniz üç Sevalcan derim. Burada en azından ikiliden düşmemeli bu at. dokuzuncu ve son koşusu Maiden üç yaşlı Araplar. Buradaki mantık da ya tek olur ya çok at. Ya mantığımız bu. Burada biraz kazanç fakiri atlar var. O kadar koştular, kazanamadılar. Ancak kendini gösteren bir şart bir atı var. A G F doğru. sekiz için itirazım yok. Hani hatta misli kurgulara tek olabilir sekiz. Kazanması da gerekir. Hatta <laughs> çıkması gerekir meydandan. Geciken bir safkan. Ama güven yok. Güven, güven vermiyorlar. At, attım salladım teki. Normalde tek olur yani. sekiz. Maiden olduğu için tarama yapılır. yedi aprantili sürpriz yapar gelir. Bu yediye dikkat edin. Çok yarış gördüm. Bunlar hep çıkacaklar artık. beşin ikinciliği iyiydi. iki çim görünüyor. Kumda ne yapacak bilmiyorum Gökhan'la. iki, bir, altı. Bunlar hep yazılır safkanlar. dört, üç pencere.
Ankara ben de çıkan bunlar da arkadaşlar. Umarım böyle önerdiğim, güzel ön-, sürprizli önerdiğim atlar özellikle kazanırlar. Bizleri de, bizlere de kazandırırlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın. <coughs>